Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta ben azıcık kutu biriktirdim ama maalesef mega kutuya gelemedim. Çünkü görevler bitmişti. Biz de şimdi kutu, kutu açılımı yapacağız. Söylemedim. Şey falan yapacağız. Yani maç falan açacağız. Öyle. Uzun zamandır sesimle video gelmiyor zaten. Bu da umarım iyi olmuştur. Direkt başlayalım. Şunları ilk bir alalım. Tamam, ilk küçük kutulardan başlayalım. Ah be. Hmm, sesim azıcık değişik geliyor olabilir. Çünkü azıcık hasta gibiyim. Son iki kutu. Biliyorum yüzde yüz bundan da bir şey çıkmaz. Ben biliyorum. İki yazdığına göre çıkmıyor. Şimdi biraz maç atacağız. Evet, bir deneyelim. Nasıl bir karakter diye. Şimdi gözümü kapatıp bir karakter seçeceğim. Hop. Jackie geldi. Buradan da bir etkinlik seçeceğiz. Biliyorsunuz yeni temizlik geldi. Hmm. Evet, katmanlı kek. Nasıl bir şeymiş? Güzel. Hmm, şimdi ne yapacağız? Ee, buradan ilk bir eveyi deneyelim. Güzel bir karaktere benziyor. Bence hasarları da iyidir. Güzel. Ultisi nasıl? Bu ne? Vurma ona, vurma. Ya. İç- içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Özellikle şunu merak ediyorum. İçinden bir şey çıkacak mı? Ama öyle patladığına göre bir şey çıkacak. Ama bunlar ne? Oy, güzelmiş. Evet. Şimdi Buradan çıkalım. Şimdi buradan azıcık Jackie ile maç atalım. Öyle. Kötüm değişik geliyor olabilir. Azıcık hasta gibiyim. Ama hasta değilim. Hadi hadi. Tamam. Ah be ah be. Tam on bire beş öndeyiz. Bu da benim başıma mı gelecekti ya? Neyse. Maç çok çekişmeli gidiyor vallahi. Hadi hadi hadi. Ah be. Ay yanlışlıkla üste bastım. Nasıl kapatacağım orayı? Hayır. Hayır hayır hayır. Ah be. Evet evet kazanıyoruz. Kimse ölmezse kazanırız. Tamam, güzel. Arkadaşlar görüşürüz. Benden bugünlük bu kadardı. Bay bay.